Manisa Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi Dönem iki öğrencileri olarak hazırlamış olduğumuz Hapı Yuttuk isimli podcast serimize hoş geldiniz. Öncelikle yardımcı olmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, isterseniz başlayayım sorulara.
Buyurun başlayalım.
Ee, kişiselleştirilmiş tıp ve genetik tedavilerin geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben teşekkür ediyorum. Böyle bana bu imkanı verdiğiniz ve yanıma gelip beni ziyaret ettiğiniz için. Şimdi genetik bilimi tabii son yılların popüler bir alanı haline gelmiş durumda. Bu çerçevede genom projesinin bize getirdiği bir takım veriler çerçevesinde kişiselleştirilmiş tıp ismi gündeme geldi. Adından da anlaşılacağı üzere kişiye yönelik tedavilerin planlaması. Burada e, genetik yaklaşım kişinin genom düzeyindeki verilerini bize verdiği için kişiselleştirilmiş tıp uygulamalarında bize oldukça e, kolaylık sağlamakta. Özellikle kanser ve bazı ilaçların kullanımında bu alan bize yol gösterici olmakta. Nasıl oluyor bu mekanizma? Kişilerin genomdaki değişiklikleri bir takım hastalıklara ve vücudumuzdaki özellikle ilaçla ilgili olarak ilaçların metabolizmasına yani parçalanmasına etkili olacağı için e, kullanılan ilaçların vücuttaki etkisini veya toksik dozlara ulaşıp yan etkisini belirlemede bize yardımcı oluyor. Örnek vermek gerekirse ki buna kişiselleştirilmiş, bireyselleştirilmiş tıbbın yanında ilaçlarla ilgili olanla farmakogenetik ismi de verilmekte. Mesela bir tansiyon ilacını ele alalım. on miligram dozunda bir ilaç olsun. Bu ilacın vücutta parçalanması için bir takım enzimler görevli. Hepinizin çok iyi bildiğiniz gibi enzimleri de enzim bir proteindir. Bunlara da bir gen kodlar. İşte bu ta örnek olarak aldığımız tansiyon ilacının metabolizmasında yani parçalanmasında görevli olan proteini, enzimi kodlayan gendeki bir varyasyon o kişide var diyelim. Bu varyasyon bu enzimi plazma düzeyini az ya da çok hale getiriyor ise Eğer plazma düzeyi az ise bu enzimin, o zaman ne olacaktır? Bu ilacın metabolizması daha az olacak ve bu kişi her gün bu ilacı aldıkça enzim parçalanmayacak, vücutta birikecektir. O zaman da bu ilaç o kişiye toksik etki gösterme ihtimali taşıyacaktır. Tersi daha çok ise ilaç daha çok metabolize olacak, yani daha çok parçalanacak, vücuttan daha çok elimine olacak. O zaman da bu ilacın etkisi o kişide az olacaktır. O zaman biz ne yapıyoruz? Bu ilacın gen değişimine, varyasyonuna bakarak o kişide on miligram değil de beş miligram ya da on beş miligram gibi etkili olabilecek dozlarda kullanılmasını sağlamış oluyoruz. Benzer şekilde e, bazı kanserlerde yine genetik değişimine bakarak bununla ilgili üretilmiş yeni nesil kemoterapötik ajanların bu kişide bu mutasyona göre etkili olup olmadığı tespit edilerek o kişiye uygun tedaviler düzenlenmiş oluyor. Tabii e, teknolojinin de gelişmesiyle bu konuda çok hızlı ilerlemeler ve tıbba faydalar ortaya çıkmakta. Önümüzdeki zaman diliminde bunları hep birlikte yaşayarak göreceğiz inşallah.
Teşekkür ederim hocam cevabınız için. İkinci soruya geçeyim eğer isterseniz.
Lütfen.
Genetik danışmanlık nedir ve hangi durumlarda önerilmektedir?
Evet, genetik danışmanlık tıbbi genetik anabilim dalının, tıbbi genetik polikliniğinin aslında temel unsurlarından biridir. Biz e, poliklinikte karşımıza bir hasta geldiğinde onu anamnezini, özgeçmiş, soygeçmiş ve muayenesiyle bir ön tanıya vardıktan sonra, daha sonra bu tanıyı doğrulayacak uygun laboratuvar testlerini yaparız. Burada elde ettiğimiz sonuca, vardığımız tanıya göre de o kişide ve tabii ailesinde, çünkü genetik sadece bireyle değil, bütün bir aileyle de uğraşmaktadır. O aile bireylerinde tespit ettiğimiz hastalıkla ilgili muhtemel risklerin analizini yaparız. Bu daha çok tek gen hastalıkları ve bazı kanserlerle ilişkili olabilir. Onun yanında genetik danışmanlık, genetiğin uğraş alanı e, farklı bölümlerde olmakta. Kabaca kromozom düzeyinde sitogenetik çalışmalar ve D N A düzeyinde moleküler çalışmalarla yapılmakta. Yine doğum öncesi ve doğum sonrası e, çalışmalarımız da olmakta. Özellikle prenatal dönemde, yani doğum öncesi dönemde hamile bireylerin e, çocuklarında Tespit edilecek bir takım anomaliler, patolojilerle ilişkili olarak o aileye, bu çocukla ve daha sonraki çocuklarıyla ilgili bir takım destekler, o sürecin nasıl yönetileceğinin ortaklaşa bir karara varıldığı süreçler yönetilmektedir. Burada temel unsurlardan biri danışmada, danışmanın tek yönlü olmaması. Ne demek tek yönlü olmaması? Bizlerin ya da bir genetik danışmanın, bu konuda uzman bir kişinin hastaya, önündeki e, bireye direktif vermeden böyle yapacaksın, şu yolu izleyeceksin gibi e, onu yönlendirmeden yapılan bir danışmayı kastediyoruz. Direktif olmayan danışma derken temel husus hastalıkla ilgili, patolojiyle ilgili, durumla ilgili eldeki bilimsel veriler, literatür verileri ortaya konur objektif bir şekilde ve yine her şeyden önemlisi karşımızdaki hastanın, bireyin anlattıklarımızı anladığından emin olacak bir şekilde. Çünkü siz bu konuyu biliyorsunuz ama karşı tarafa anlaşılırlığını sağlamazsanız, onun anlayacağı bir lisanla, bir dille konuşmazsanız havada kalır bu danışma. Karşı tarafında anladığından emin olacak şekilde süreç yönetilmeli. Ee, yine genetik danışmanın e, genetiğin içine giren birçok alan girdiği gibi infertilite konusu e, da önemlidir. Erkek ya da kadın infertilitesindeki patolojiye göre yine süreç yönetilir. Nasıl çocuk sahibi olacaklar? Sağlıklı çocuk sahibi nasıl olacaklar? E, tüp bebek mi yapılacak? Prenatal genetik e, implantasyon uygulamaları mı yapılacak? Ondan sonrasında işte farklı farklı teknolojik gelişmelerle ortaya çıkan e, donör anneye varıncaya kadar veya artık e, çocuk sahibi olamazsınız veya sağlıklı çocuk sahibi olamazsınızdan evlatlık mı edineceksinize kadar geniş bir çerçevede bu danışma yürütülür. Ama tekrar ifade etmek gerekirse yönlendirici olmayan, karşı tarafı da işin içine katarak ve objektif verileri ortaya koyup en nihayetinde kararı aileye, hastaya bırakacak şekilde bir danışmayı yürütmemiz gerekmektedir.
Teşekkür ederim hocam. Ee, üçüncü soruma geçeyim eğer isterseniz.
Geçelim.
Tıbbi genetik alanında yapılan araştırmalar klinik uygulamalarla entegrasyon süreci nasıl işliyor?
Evet, tıbbi genetik alanı İnsan Genom Projesi'nin çözülmesi ve buna paralel olarak ilerleyen teknolojik gelişmelerle birlikte günlük rutin tıbbi pratik hayatımıza oldukça girmiş durumda.
E, zaten tıbbi genetik anabilim dalı tıbbın dahili tıp bilimleri içerisinde yer alan ancak laboratuvar uygulamaları da içermesi açısından iki e, temel bilimlerle dahili bilimleri birleştiren bir özellik arz etmektedir. Bu çerçevede hem poliklinikte yapılan klinik değerlendirmeler, anamnez, sorgulama ve muayene ile ve daha sonrasında bunun laboratuvarda yürütülen uygun testlerle desteklenmesi kliniğe birçok alanda yardımcı olmaktadır. E, neredeyse e, temasta olmadığımız, birlikte ortak çalışmadığımız klinik alan bulunmamaktadır. E, nörolojiden tutun kadın doğuma, çocuk sağlığı ve hastalıklarından ortopediye, kulak burun boğaza, dermatolojiye, onkolojiye, özellikle kanser genetiği zaten başlı başına geniş bir alandır. Bu alanların hepsine gerek tanı koymada gerekse tedaviyi planlamada tıbbi genetiğin desteği oldukça büyük olmakta ve giderek de bu rolü artmaktadır.
Teşekkür ederim hocam. Kalıtsal hastalıkların aile içi yayılımı ve risk değerlendirmesi nasıl yapılır?
Tabii biraz önce de ifade ettiğimiz üzere bizim muhatap olduğumuz hastayla değil, onun ailesiyle de ilgilenmemiz gerekmekte temel olarak. Bunun sebebi nedir? Genetik hastalıkların kalıtımsal özelliğinden, herediter özelliğinden dolayı önümüze gelen hastadaki genetik değişimler, varyasyonlar ailesini de ilgilenmektedir, ilgilendirmektedir. Bu sebeple biz aileyi de mutlaka incelememiz gerekmekte. Aileyi incelerken poliklinikteki yürüttüğümüz işlemlerden en önemlilerinden biri de aile ağacı, soy ağacı, pedigri denilen işlemi yapmamızdır. Pedigride bazı sembollerle o aile hakkında bilgi sahibi olduğumuz bir yaklaşım sergileriz. Bu sayede biz aileyi daha kuş bakışı görüp ailenin o hastalık açısından ve yine sorgulamamızda çıkması muhtemel başka patolojiler açısından durumunu tespit eder. Tanıya koymada, tanıyı koymada da kalıtım kalıbını bize göstermesi açısından e, önemli bir ölçüm aracı olarak karşımızda durmaktadır. İşte bu pedigri ve daha sonraki muayenelerimizle o ailedeki hastalığı tespit ettikten sonra da Aile bireylerinde muhtemel risklerin tayinini yapar. Ona göre planlamamızı sürdürürüz. Gerekirse diğer aile bireylerini çağırır. Onlardan da genetik testler, muayeneler yaparız.
Genetik mühendisliği ve tıbbi genetik arasındaki farklar ve ortak noktalar nelerdir?
Evet, mühendislik tabiri yetmişli yılların aşağı yukarı başında ortaya çıkmış. Teknolojik gelişmelerin ışığında moleküler düzeyde D N A dizilerinin bir takım tekniklerle böyle kesilip bir biçilip tabiri caizse yeniden şekillendirilmesinden dolayı işin içine bir mühendislik girdiği ifade edilmiştir. Hani aslında artık bunu bir mühendislik olarak tabir etmekten çok moleküler çalışma olarak değerlendirmek daha doğru olacaktır. Moleküler biyoloji ve genetik veya bunun tıpta uygulaması olan tıbbi genetik alanlarını e, kabaca söylememiz daha doğru olur. Tıbbi genetik adı üstünde hastalıklarla ilişkili olarak genetik uygulamaları kapsamakta, hastayı muayene edici, tanı koyucu ve en nihayetinde tedaviye götürücü bir hekimlik, bir tababet uygulaması olarak değerlendirmeliyiz. Ama genetik mühendisliği daha çok moleküler biyoloji ve genetik olarak tanımlamalı. Burada temel genetik tekniklerin kullanılması, uygulanması ve bununla ilgili yapılan bilimsel araştırmaları daha çok kapsamaktadır.
Popüler kültürde sıkça rastlanan genetik kader kavramı gerçekte ne kadar doğru? Genlerimiz geleceğimizi tamamen belirler mi?
Evet, iş e, topluma yayıldıkça bir takım spekülasyonların olması normal. İşin farklı açılardan sunulması da insanlar üzerinde, popülasyon üzerinde değişik etkiler yapmaktadır. Yine hep e, atıf yaptığım, vurguladığım genom projesinin ilerlemesi devamıyla farklı beklentiler içerisine girildiğinde insanlar bunları özellikle e, felsefe, sosyoloji alanındaki çalışanlar bir takım hipotezler geliştirerek böyle değerlendirmeler yapmışlardır. Kabaca D N A dizisini belki bir kadere benzetebiliriz. Ama biyolojik sistemde her zaman iki kere iki dört etmiyor. D N A dizisindeki kodlanan proteinlerin şifresi, verisi farklı mekanizmalarla proteine dönüşmekte. O proteinlerin de hücrede, dokuda ve organlarda ve hücrede, e, vücuttaki işleyişi de çok farklı etkileşimlerle, büyük yolaklar içerisinde mesela e, olmaktadır. Bundan dolayı tek bir gen düzeyindeki, D N A düzeyindeki değişimin direkt olarak belli bir etkiyi yapması her zaman mümkün olmaz. Hatta çoğu zaman olmaz. İşin içine birden çok gen, birden çok protein, bir e, yolak sistemi gireceği için e, kader, genetik kader tanımı çok yanlış olmamakla birlikte mutlak doğru olarak da değerlendiremeyiz. Ee, bunun yanında epigenetik faktörler de gen ekspresyonunu, yani proteine dönüşümdeki mekanizmayı etkileyeceğinden, bunların yine çevresel etkilerinde olması muhtemel olacağından bunu mutlak olarak böyle almamamız gerekir.
Teşekkür ederim. Geçiyorum sıradaki soruya.
Geçelim.
Genetik test sonuçlarına dayanarak yaşam tarzı değişiklikleri yapmak mantıklı mı? Örneğin diyet veya egzersiz programları gibi.
Çok güzel. Bir önceki soruyla bağlantılı olarak e, hem daha önceki sorularda kanserle ilişkili söylediklerimiz hem de e, genetik düzenlemenin, ekspresyonun etkisiyle ilişkili olarak, özellikle epigenetik mekanizmalarla ilişkili olarak e, sistem bir multifaktöriyel şeklinde, çoklu değişkenler şeklinde işlediğinden dolayı e, bazı yatkınlık yapıcı varyasyonların, bu hipertansiyon, koroner arter hastalığı örneğinde verilebilir, hiperlipidemilerde verilebilir, bazı kanser oluşturucu, kanser yatkınlığı yapan genetik varyasyonlarda verilebilir. Bu örnekler çok fazla arttırılabilir. Belli bazı çevresel düzenlemelerle, ki bunları yaşam biçimimiz haline de getirmemiz gerekir. Bunun etkileri, saydığım durumların etkileri düzeltilebilir, azaltılabilir. Bunun için de beslenme ön planda olmaktadır. Şimdi saymayacağım. Geniş sağlıklı beslenme kurallarına, şartlarına uyarak, bunun ötesinde sigara gibi zararlı alışkanlıklardan uzak durarak, çevre temizliğine olduğunca dikkat ederek, kirli havada yine çıkmamaya dikkat ederek, bir takım toksinlerden uzak durarak, güneşe çıktığımız zamana dikkatli çıkarak, belli saatlerde çıkarak, güneş koruyucular kullanarak e, çevresel etkiler içerisinde kontrol edebileceğimiz, bizim de bizim elimizde olan bir takım faktörleri kontrol edebilirsek, beslenme, e, toksinlerden korunma, kirli havadan korunma, güneşe belli saatte çıkma ve onun çıkma saatlerine uyarak güneş koruyucu kremler kullanarak E, yaşam biçimi hale getireceğimiz bu alışkanlıklarla yatkınlık yapıcı bir takım patolojileri en azından geciktirme, durdurma, engelleme gibi e, etkiler olabilir.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Tasarım bebekler ve genetik düzenleme. Sizce bunlar bilim kurgu mu yoksa yakın bir geleceğin gerçeği mi?
Evet, bu da popüler e, zamanların böyle bir ifadesi olarak ortaya çıkmakta. Tasarım bebekler aslında teknik olarak şu anda e, yapılabilir gibi görünüyor. Temel olarak karşısında duran e, problem etik problemler. Ancak burada tasarımdan kasıt tabii neyi istiyorsunuz siz? Baştan pazarlık yapmamız gerekecek. Ee, bir takım fiziksel temel özellikler belki bir miktar yapılabilirse de e, psikolojik yani kişisel karakterle ilgili özelliklerin, davranışların şu anki bilgimize göre henüz daha düzeltilebilme, yapılma, en az değiştirebilme, modifiye edebilme ihtimali pek görünmemekte. Ee, ama bu konuda insanoğlu gerçekten yoğun çalışmalar, çabalar göstermekte. Bir takım fütüristler bunları farklı yönlere çıkarak, çekerek değişik uygulamalar veya fikirler ileri sürmektedir. Yaşayarak birlikte göreceğiz derim.
Teşekkür ederim cevabınız için. Genetik hastalıklar konusunda en yaygın yanlış anlaşılmalar nelerdir? Gerçekler aslında nasıl?
Evet, burada genetik hastalık dediğimizde öncelikle tanımlamadan gitmemiz lazım. Nedir genetik hastalık? Vücudumuzda yer alan genetik materyallerdeki e, varyasyon, farklılık, değişim sonucu bu değişimin hastada, klinikte bir belirti verip bunun hastalığa yol açması gibi kabaca tanımlayabiliriz. Bir yandan da genetik deyince en sık aklımıza gelen husus kalıtsallıktır, herediterliktir. İşte burada bir takım farklı yanlışlıklar, yanlış anlaşılmalar, o ya anlaşılmalar olmaktadır. Genetik bir hastalığın kalıtılması, bir sonraki nesle geçmesi için onun üreme hücrelerinde olması gerekir. Kadın ve erkeğin üreme hücrelerinde. Ancak bu durumdaki değişiklikler bir sonraki nesle geçer. O zaman bu hastalık kalıtsal hastalık, yani genetik kalıtsal hastalık haline gelir. Ancak sadece vücut hücrelerimizde, yani somatik hücrelerde ise bu değişimler, o zaman artık o genetik hastalıktır ama kalıtsal değildir. Mesela kanser de böyle çok yanlış anlaşılır. Kanser genetik bir hastalıktır ama her kanser kalıtsal değildir. Kanserlerin de yaklaşık yüzde on on beş kadarı herediter, kalıtsal bir özellik göstermektedir.
Teşekkür ederim. Ee, yeni doğan bebeklerde genetik tarama neden önemli ve bu taramalar nasıl yapılıyor?
Tabii bu taramalar bir halk sağlığı, bir toplum problemidir. Ee, daha doğrusu bir halk sağlığı problemi çözmek için yapılan uygulamalardır. Ee, bir hastalık için bir tarama olması, e, yalnız burada önce taramayı tanımlamak lazım. Tarama bir tanı testi değildir. Tarama nispeten daha ucuz, kolayca uygulanabilen, geniş kitlelere taradığımız konu, konuyla ilgili olarak bir ön fikir veren, e, kabaca hızlıca bir değerlendirme yaptığımız bir yöntemdir. E, birçok genetik hastalık çok az görünmektedir. O sebeple bunlara aynı zamanda nadir hastalık da denmektedir. Nadir hastalıkların büyük çoğunluğu da genetik hastalıktır haddi zatında. Ancak bir toplumda farklı farklı nadir hastalık bir arada düşünüldüğünde tek tek çok az görülmesine rağmen topluca görülmesi fazla miktarda olmakta, bir halk sağlığı problemi oluşturabilmekte. Bu bireylere vereceği sağlık problemi, sağlığının bozulması, çektiği acılar, ondan sonra aileye getireceği yükler, ailenin çekeceği e, psikolojik e, sıkıntılar yanında ekonomik bir takım sıkıntılara da yol açmakta. Bütün bunların toplamı da yaşı içinde yaşadığımız topluma bir halk sağlığı problemi, toplumun hem e, sosyal güvenlik kuruluşlarına gelecek bir yük olarak karşımıza çıkmaktadır. İşte bura, buralardan hareketle önlenebilir ve hızlıca tanı konulabilir hastalıklara tarama yapılarak bu hastalıklar ya hiç ortaya çıkarılmaz veya e, çok çabuk e, baştan ilerlemeden bir kısmı önlenebilir hale gelebilir. Bu sebeple genetik bir takım hastalıklar da bu tarama programlarına dahil edilmiştir. Bunlardan en eskilerinden biri devam edeni fenilketonüri hastalığıdır. Topuk testi diye halk arasında e, meşhurdur. E, bu şekilde buna son yıllarda e, konjenital hipotiroidiler, ve bir takım başka hastalıklar daha, mesela çok güncel olan S M A, spinal musküler atrofide devlet yetkilileri tarafından, sağlık kuruluşları tarafından, Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülmekte. Ve bu şak, bu şekilde ortaya çıkacak toplum sağlığı önlenmeye çalışılmaktadır.
Çok teşekkür ederim. Ee, daha önce de sorularda bahsettiğimiz epigenetik faktörlerin genetik hastalıkların gelişiminde rolü nedir? Ve bu bilgi tedavi yaklaşımlarını nasıl etkileyebilir?
Evet, epigenetik de yine son yıllarda e, günlük hayatımıza giren kavramlardan biridir. Epigenetik kabaca D N A dizisinde bir değişim olmadan e, gen ekspresyonunun, yani D N A'daki kodlanmış protein e, oluşumunun e, meydana gelmesi, genin kendisini ifade etmesi, yani proteine dönüşmesi e, ile ilgilidir. E, bu D N A'daki bazlara bir takım yan grupların e, metil, asetil, fosforil gibi yan grupların eklenmesi ya da çıkarılmasıyla olmaktadır. Özellikle metilasyon burada rol oynamaktadır. Metillenmiş e, bazlar, nükleotitler ekspresyonda e, ekspresyona kapalı olmakta ve protein oluşmamaktadır. Bu da yine sanki D N A'da bir mutasyon, bir varyasyon olmuş gibi etki göstermektedir. Bunun temel etkisi çevresel etkilerle, biraz önce saydığımız çevresel etkilerden etkilenebilmesidir. Beslenmeden tutun da ruh haline kadar ve bir takım toksik faktörlere kadar. Hatta işte son yıllarda, son günlerde epigenetik beslenme diye tabirlerde çıkmaya başlamıştır. Biz e, bu şekilde e, çevresel çevremizi kontrol ederek epigenetik mekanizmaları, metillenme diye örneklediğimiz mekanizmaları açıp kapama, yani etkileme yaparak o proteinle ilişkili bir takım e, etkilenmelere yol açarak sağlığımızı daha iyi koruma imkanına kavuşabiliriz. Kısaca böyle cevaplayabiliriz.
Ayırdığınız için çok teşekkür ederiz hocam. Bizler için çok bilgilendirici bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Tabii burada şunu da ifade etmemiz lazım. Ee, bu kadar kısa sürede genetiği tamamıyla anlatmak mümkün olmayacak. Ben kabaca çok e, kısa, özet bilgiler vermek istedim. Detaylı bilgi isterseniz daha sonra tekrar konuşabiliriz. Tekrar çok teşekkür ederim. Size başarılar diliyorum.